Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere kumaşıma tek renk bir model çalışacağım. Modelimin ip numarası beş yüz otuz üç. Arkadaşlar bu iplerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Kumaşım da bu. Bakın arkadaşlar. Uyumludur. Gerçekten güzel bir ton. Bu benim model bezim. Zürafamı çektim arkadaşlar önceden. Şuradan bir tane zürafa yapıyorum. İç kısmına düğüm atıyorum arkadaşlar. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım ve o pırpırın iç kısmına tekrardan düğüm atıyorum. Buraya bir tane daha bakın sinek kanadı yaptım. Aynı işlemi bir tane daha yapacağım. Pırpırımı yaptım. Şuraya sinek kanadımı yapıyorum. İki tane sinek kanadımı yaptım. Zürafa yapacağım. Bir, iki, üç. Buraya üçüncü kısma düğüm atıyorum tekrardan. Bir tane pırpır yapıyorum. Şuraya tekrardan düğüm attım arkadaşlar. Buradaki sinek kanadımla burayı birleştiriyorum. Bakın birleştirdim. Buraya pırpır yapacağım. Şuradan bir, iki, Eşit olmasına dikkat edelim. üç üç tane yaptıktan sonra şuradan aşağı iniyorum arkadaşlar. Bir tık şöyle çekiyorum. Çektim. Şuradan bir tane pırpır yaptım. Tekrardan üst kısmına düğüm attım. Bir tane sinek kanadı daha yapıyorum. Şuradan bir tık daha çekiyorum arkadaşlar. Yanından bir, iki, üç. Şuraya iç kısmına bir tane daha pırpır yapıyorum. Bir tık boyunu küçültüyorum. Buraya tepesine tam şuraya düğümümü atıyorum. Düğümümü attım arkadaşlar. Bakın burayı bağlıyorum tekrardan. Şuradaki şuraya tam ortadan bakın. Birleştirdim. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Bir, aynı boyda olmasına dikkat edelim. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Hemen dip kısmına ipimi indiriyorum arkadaşlar. İpimi indirdim.
Şuradan bir tane daha düğüm attım. Bir tane daha sinek kanadı oluşturuyorum. Bakın. Böyle sıralı bir model olacak arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Bir, iki, üç. Üç tane zürafamı yaptım. İç kısmına düğüm atıyorum. Düğümü attıktan sonra tekrardan bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın iç kısmına şuradan şuraya bağlıyorum arkadaşlar. Buraya tekrardan üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve şuradan da üç. üç tane yaptıktan sonra hemen yanından indiriyorum. Buraya da bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Buraya düğümümü atıyorum. Dibine şu kısma ipimi indiriyorum. Şu an yazmamın tam rengi böyle arkadaşlar. Hemen buraya üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç. Üçüncünün iç kısmına bir tane daha yapayım. Pırpırımı yapıyorum. Şuraya. Buradaki ipimle birleştiriyorum. Burayı çok bol bırakmayın arkadaşlar. üç tane pırpırın pırpır sığacak şekilde bırakıyoruz.
Bir. Arkadaşlar ben buraları da modelim bu şekilde şöyle göstereyim. Çok tatlı bir rengi var. Ben şuraları da tamamlayayım. Son modelimin bitmiş halini sizinle paylaşacağım. Hemen bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi bu şekilde tamamladım. Gerçekten sıralı ve sade oya sevenler için harika bir model oldu. Mutlaka deneyin. Arkadaşlar kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız ayrıca mutlu olurum. Bugünkü modelim buydu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.